Evet arkadaşlar, bu videomuzda kredi çekme olayını göreceğiz bankadan. Vakıf Bankası'ndan 8000 TL'lik kredi çekilmiştir. Kredi masrafı olarak 200 TL ödenmiş. Faiz oranı aylık %1, 1.5'dir. Şimdi bunun YM kaydı nasıl olacak? 102 bankalar. Ticari hesabına giriş oluyor. 300 banka kredileri kredili hesap içine girişmiş yapılmış oluyor. Bunu muhasebe fişlerinden mahsur fişi olarak ekleyebilirsiniz. Biz direkt bu işlemi yapacağız şu anda. Banka kredileri teminatsız kredi olarak çekeceğiz. Kredi, banka kredileri alt tarafta çekle, senetle, senet karşılığında kredi çekebiliriz. Biz teminatsız kredi çekiyoruz. <clears throat> Sağ tıkladık, ekle dedik. Teminatsız bir kredi çekeceğiz şu anda. Kredi kodu 01, açıklaması 12 ay vadeli. Tabi soruda vadesini yazmamışım ben. 12 vadeli 8000 TL'lik kredi çekilmiştir diyelim. Sözleşme numarasını bankada sözleşmesini yaptığınız numarayı alacaksınız. Önemli olan kısım banka kodu, kredi. Kredili hesabı seçeceğim. Kredili hesap derken banka kredilerinden kredili hesap açmam gerekiyor. Hangi bankadan? Vakıf Bankası'nın. Vakıf Bankası'nda ticari hesabımız var. Kredili hesabımız yok. Onun için bir tane kredili hesap açacağım. Kredili hesabı seçtikten sonra sağ tıkla ekle dedik. 02 nolu bankanın kredili hesabı birinci kredili hesabı diyelim. Vadesini yazalım. Kredili hesabı açarken önemli olan kısım, buradan sağa tıklıyoruz. Kredi bilgilerinden faiz oranını, aylık faiz oranını yazıyoruz. Aylık faiz oranı 1.50 idi.
Kredi limiti belirlemezsek kredi çekemeyiz. Çünkü bankanın bize verdiği bir limit vardır. Onun üstünde para çekemeyiz. Şu anda sıfır gözüküyor. Onun için kredi çekilmez. Bunu 100.000 yapıyorum. Banka bize ne kadar kredi veriyorsa onu yapacağız zaten. Ben 100.000 liralık bir limitimiz olduğunu düşünerek yapıyorum bunu. Kaydet dedim. Ve kredili hesabımı açtım. Kredili hesabımı seçiyorum. Ticari hesabımı seçiyorum. Kredili hesaptan ticari hesaba aktarma yapılacak. Vakıf Bankası'nın ticari hesabını seçiyorum. Tabi kredili hesabı seçersem banka tipi uygun değil diyecek banka hesabı. Ticari hesabı seçiyorum ve geçiyor. Parayı 01.01.2016'dan 31.12.2016 yani bir yıllık çekelim. Ne kadarlık bir kredi çektik? 8.000 liralık bir kredi çektik. <clears throat> Şimdi biz orada kredi 1.5 yapmıştık. Bir yıllık aylık olarak 1.5, yıllık olarak 18 oluyor. Tabi faiz kendisi otomatik hesapladı. Basit faiz olarak hesaplıyor bu. Ödeme planından bunu, geri ödeme planından bunu bileşik faizli bir hesaplama yaparak düzeltebiliriz. Biz bunu düzeltmiyoruz. Masraf olarak ne kadar? Masrafı da 200 liraymış. 200 lirayı da buraya ekledikten sonra kredimiz sorunsuz olarak çekilmiş oldu. Kredi çekiş işlemi bitti. Mesela bankalarda şu anda gördüğünüz gibi bir artış yaşandı. Kredili hesabımızda artış olmuştur. Mesela bunu banka hesaplarından, banka hareketlerinden görebiliriz. Evet, o kredi çekildiği görülüyor. Kredi hesabımız alacaklı. Bankamıza para girildiği buradan görünüyor. Ve 200 TL'lik bir masraf yapıldığımız da görünüyor.